Çok umurumda değil bunlar aslında.
Temiz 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 alırım.
Hadi lanet deneyek bari, belki gelir amına.
Aa desem ben de buldum. Neyse. Bende yoktu da buluruz neyse.
Blue'nun pasifi çok vuruyor.
Ateş tilgisi.
Ne alaka lan?
Cem teksin Cem.
Yapacak bir şey yok. Abi direkt dalıyorsun amına koyayım, git ya.
Ya abi ben E'yi öyle atmadıydım ama ya.
Dümbüğü dövüyorum ben. Tak. Tak. Tak tak. Güzel. 5 zırh büyü direnci.
Geldi, para geldi.
Ay amına kodumun bir bitmediler ya. Abi Canon niye oynuyor oğlum millet?
Neyse 200 AD iyi.
Her yerde Canon niye la? Bunu vurabilir miyim? Hayır, Gragas'ta. Ta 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 ta. Para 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 para.
Ta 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 ta.
Artı 200 gold işte bu. Tak. Çok yavaşız ya. Ayakkabı sikeceğim amına koyayım ya. Ne ayakkabıyı alıyorsunuz elimi yüzde.
Bunun AD'si de AP'ye dönüşüyormuş.
Dümbüğü kestim ben. O da beni kesti.
Ta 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 ta. Çekilin böcükler. Ya ben keserim onu.
<laughs> Abi o totem. Bu da bu arada.
Ne yapıyor ya? Abi bunu keseriz ki sen ne yapıyorsun? Ya dümbük buraya gel.
Portal da deneyecek galiba. Hayır ya.
Kafasını ezdim bunun da ya. Seferinde. O aşağı gidecek arkadaşı orada. Sen çiçeğini ye onun, boş ver. Tamam çok güzel. Oha tek yedim amına koyayım. Aha bir can. Bir Q'ya kazandık. Tak.
Kalp krizi vallahi.
Zor değildi ya amına kodumun. Orospu çocuğu bana tek atmasa ben onu kesecektim. E ile bile kaçamıyorum amına kodumuna tak speed. <gasps>
Ne gördüm.
Of. Step dansı gelebilir. Step dansı gelebilir. Yak.
Çılgın bilim insanı mı?
Yes. Tak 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 tak. İşleri.
Abi o tek portalımız var.
Hayat bitti gibi.
Ben görünmez olmam hiçbir şey yaramayacak.
Abi geleni öldürelim bence. Evelynn o kadar hızlı gelemez.
Gelir gelir gelir.
Çek yiyek.
Çiçek var.
Tak! Olabilir miyim? Ha?
Abi savaş kes. Oğlum oyun bitti. Kaybettik.
Kaybettik ama. <laughs>
Savaş savaş kes.
Ya bu ne amına koyayım ama. <laughs> İnteraksiyona bak amına koyayım. Ay ay. Aha güzel. Kayıtlayabilir. Oha! İşte bu, işte bu, işte bu.
Gel gel gel. Ben de vurayım mı? Ben vurayım mı?
Vur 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 vur. Of of, ne yaptım, ne yaptım adama? Benim şeyimin azalması lazım. Anca öyle keseriz. Dur çiçekten şey kasayım. Tamam.
Tak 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 vakti kutu. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Ama
Sağda durduk, sola kapanıyor ya.
Bir önemli değil, ben keserim.
Sen öleceksin.
Ya bırakın amına koyayım ya. O çiçeği alabilir miyim? Ay ananızı sikeyim yeter daha.
Çiçeği ben aldım maalesef.
Abi diğer formuma dönüşebilirsem. Hadi. Hadi amına kodumun oyunu.
Çiçek çıkacak. Ha çiçek çiçek çiçek. Aha ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Koşun. <laughs> Oy maalesef.
Elimizde yok, elimizde yok. Sizin elinizde ne var amına koyayım?
Bu lanet.
Biter. Tak tak hesabı yaparız.
Hangisini diyorsun ya?
Düz vuruş atınca hasar vur, büyü hasar vuruyor ya.
Ha Efsun'u saldırdı.
O değil, o değil la, o değil, o değil. Şey diyorum. Dur.
Çift tesiri var.
Aa, hay amına koyayım.
Vallahi. Kaybol.
Ayakkabıdan vazgeçen ananı. O dümbükle biraz savaştım ben. Sen onu kesiyorsun gibi. Çok iyi. LOL çok iyi lol. LOL çok iyi lol. LOL çok iyi lol. To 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 to. To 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 to. Kestin hiçbir şey olmadan.
Ya, ağzına sıçtıydım o sırada ya bir zahmet.
Tak.
Adamın Google'eti var.
Tak.
Abo. Sen dönüşünce benim Adem artıyor. Hı. Şu çiçeğe falan mı? Step dansı için. Hem adam ulti atacağım. Yapacağım bir şey yok.
Ya ayakkabıyı satan ananızı.
Oley.
Hop bunlarlayız. Direkt ulti atabilsem var ya. Ben de.
Ta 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 ta.
Oho!
Ta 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 ta.
1200 kritik attım lan. Pantheon ama.
Çok iyi lol lol, çok iyi lol.
Aa can. Bunlardan şey çalmıyor.
Aha geldi. Geldi kutu. Kutu geldi. Çok geç geldi ama. Abi benim hareket. Aha. Abi direkt Tahm Kench de neyse.
Sen onu mahvet.
O patladı kutu, şey yapma çok. Bende. Yanına geliyorum.
Bu beni hareket ettirmiyor hocam.
Tahm Kench'ini kestim. Bunu da kesiyorum. Ta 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 ta.
Oh be. Tam geçiyor standlar çıkar böyle.
Abi biz niye %15 alıyorum? Ben niye %15 alıyorum? LOL ananı götür.
Koltuğa mı bozuldu? Yo.
Amına kodumun oyunu. Abi can alacağım. Sikerim. Yaşamaya ihtiyacım var. Büyü nüfuzu olur. Büyü direnci, saldırı hızı. Peki. Biraz daha saldırı hızı. Oha! Kaç yük kastım lan?
Yıllardan şey çal.
Ha evet.
Lan lan lan. Ha ha ha. Lan görün, görün bir daha görün bir daha görün. Şeker şeker şeker.
Bunu kestik, bunu kestik. Tak tak. Tak tak tak. Tak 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 tak. <laughs> Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır, sizinle oynamayalım. Hayır. Hayır.
Belki one shot.
Abi ben bu eli şansa bırakamam. Olmaz. Bu el şansa bırakılmamalı. Bu el şansa bırakılmamalı.
Potlarım uçuyor.
Ne potu amına koyayım? MR alıyorum.
Abo.
Anetama alacağım.
Ulti atıp şeyi bozabilirsem. İkisinde bir şeyler var.
Bastım anetemayı. Benim Gragas'a vurmam lazım.
Güzel güzel.
Çiçekleri benim yemeye ihtiyacım var. Aha. Hata. Hata, çok büyük hata.
Oha ulti boşaltmadım, ulti boşaltmadım.
Çok büyük hata. Çok büyük hata. Kes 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 kes. Tak tak tak. Çok iyi, çok iyi. Lol çok iyi. Lol çok iyi.
Ulti boşa gitti ama ultisi var gene ya.
Nasıl var? Nasıl var?
Ay, çiçek yedi çiçek.
Tak. LOL çok iyi LOL.
Tek koyuş ulti atarım.
Tak. Aa canı yarıda. Aa kes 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 kes.
Aha.
Ta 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 ta. Tamam kazandık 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 kazandık. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Bizim gücümüzden haberdar değiller. Tak tak tak. <laughs> Tak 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 tak.
Halıyla sıkıyor kafaları ölsünler diye vallahi.
Bu herife karşı tutayım bir şeyi ya. Doğanın kudretini. Ha tutayım lan.
İş yap öyle belki.
Abi yakın dövüş yapmaları lazım.
7000 canım var, 7000.
7000. O direkt <laughs> amına koyayım.
Ben de mi dalayım ya?
Abi ben direkt step dansı şey yapıyorum. Sen vurmana gerek yok aslında. Tak tak tak. Tak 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 tak. Abi kaç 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 kaç. Kesiyoruz. Tak tak tak.
Kaç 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 kaç.
Ta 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 ta.
Tam hiç sandan çıkamıyor.
Ta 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 ta.
Abi.
Oyuna bak amına. Uf.
Abi, tam geç beni combo break'e soktu.
Tak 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 amına koyayım. Max Damage yine de ben değilim ama. Oh.